Şahmeran, bir Kars efsanesi. Ani antik kentinin Bostanlar Deresi'ndeki mağara evlerinin birinde Bozok adında genç kızların kalplerini kıpırdatan yakışıklı, yiğit bir genç yaşarmış. Bozok günlerden bir gün kaybolan koyunlarını bulabilmek için mağaralardan birine girmiş. Işık olmayan mağarada önünü göremediği için ayağı taşa çarpıp düşünce volkanik tüf taşlarından oluşan mağara tavanı büyük bir gürültüyle çökmüş. Bozok'un iri bedeni yuvarlana yuvarlana yerin yedi kat altındaki yılanlar ülkesine düşmüş. Bozok kan revan içinde ayağa kalkıp etrafa bakınca şırıl şırıl suların arasında mis kokulu rengarenk çiçeklerin açtığı, yeşilin yedi rengini süslediği, uçsuz bucaksız üzüm bağları ile bezenmiş cennet misali bir yere geldiğini anlamış. Ama kısa süre sonra yüzlerce zehirli yılanın geldiğini görünce de çok korkmuş. Zehirli yılanlar ülkelerine izinsiz giren Bozok'u kıskıvrak yakalayıp her derde deva, yüreğiyle sevginin, sadaketin ve bereketin sembolü olan yeraltı ülkesinin kraliçesi, yılanların şahı Şahmeran'ın sarayına götürmüşler. Bozok, yılan figürü, som altından sütunların parladığı, pırlantalarıyla bezenmiş muhteşem sarayı görünce hayretlerle kala kalmış. İte kaka Şahmeran'ın huzuruna götürülen Bozok, karşısında bedenli, altın sarısı saçlı, ay yüzlü, ceylan gözlü yaratığı görünce çok korkmuş. Ama bir müddet sonra kendine bakan Şahmeran'ın sevgi dolu gözleri karşısında güzeller güzeli bu yüzde kendinden geçercesine uzun uzun baka kalmış. Zehirli yılanlar tehditkar tavırlarına karşı nur yüzlü bu kadın Bozok'a yaklaşıp korkma, benden, ben yılanlar ülkesinin kraliçesi Şahmeran'ım. Hiçbir kötülüğün olmadığı ve herkesin barış içinde, içinde kardeşçe yaşadığı huzur dolu krallığımıza izinsiz giren ülkemin yerini öğrendim. Bu durum senin için bir ölüm sebebidir. Buraya neden geldin demiş. Bozok başından geçenleri bir bir anlatmış. Şahmeran olanları dinledikten sonra düşünmüş, taşınmış, bir müddet sonra konuşmaya başlamış. Ey ötegenin yeryüzünden gelen insanoğlu! İnsanların güzellikleri ve iyiliklerinin yanında zaafları da vardır. Menfaat, ihanet ve nankörlük gibi. Umarım sen onlardan değilsindir. Aslında seni öldürmem gerekir ama sana kanım kaynadı. Ömür boyu ülkemde karma şartı ile seni affediyorum. Şunu bilesin ki bu şart ülkemi korumak içindir. Eğer dönmene izin verirsem yeryüzünün kötü insanları gelir ülkemi ve beni yok eder. Bozok hem ölümden kurtulmak hem de içinde başlayan sevgi için bu şartı hemen kabul eder.
O günden sonra Şahmeran'la Bozok hep birlikte olmuşlar. Devasa cennet bahçelerinde ve üzüm bağlarında birlikte dolaşmışlar. Sıcak kalpleri her binleri birbirleri için çarpmış ve böylece zaman içinde tarihin en soylu aşklarından biri doğmuş. Bu cennet misali diyarda uzun bir süre sevgi ve huzur içinde beraberce yaşamışlar. Gel zaman git zaman Bozok yeryüzüne ve anasını özlenmeye başlamış. Bu özlem bir müddet sonra dayanılmaz olmuş. Birlikte oldukları bir gün gitme isteğini Şahmeran'a açıp "Ne olur Şahmeran, beni serbest bırak, yeraltı dünyamızla ilgili kimseye bir şey anlatmayacağım" demiş. Sevdiğinin kendisinden sıkıldığı hissine kapılan Şahmeran çok üzülmesine rağmen Bozok'un bu hissesini aylarca düşündükten sonra çaresizce kabul etmiş ve şöyle demiş: "Ey Bozok, bana sevginin en yücesini bağışlayan yiğit, ülkemde huzur ve barış içinde yaşadığın halde gitmek istiyorsun. Eğer gitmene izin verirsem başkasını gelecekleri biliyorum, hissediyorum ama sana olan sevgim nedeniyle izin veriyorum. Ama şunu bil ki bu yeraltı ülkesi aşklar ülkesidir. Yüreğim senin için çarpacak ve her zaman senin olacak. Seni her zaman bekleyeceğim." Aradan aylar geçmiş. Huz, huzurlu bir ayrılıktan sonra Bozok Şahmeran'ın yanından annenin yanındaki Bozok Deresi'nde mağara evine ve anasının yanına dönmüş. O günden sonra Şahmeran Delileri Destan Sarayı'nda adeta hayat durmuş. Sevdiğin hasretine dayanamayan Şahmeran yemez içmez olmuş. Nur yüzü sararıp solmuş. Her gün sarayında Bozok'u umutsuzca beklemiş. Yılanlar ülkesinde bunlar olurken o zaman yeryüzünün en güzel ve en zengin şehirlerinden olan İpek Yolu üzerindeki Ani'nin zalim kralı amansız bir hastalığa yakalanmış. Kars platosunun tüm hekimleri çare aramış, olmamış. Haber İpek Yolu'nun üzerindeki deve kervanlarıyla Ermenistan'a, İran'a, Afganistan'a, Pakistan'a, Çin'e, Macaristan'a kadar gitmiş. Krala şifa bulmak için birçok hekim ve büyücü gelmiş. Sihirli kokular, tütsüler getirmişler, olmamış. Dans eden yılanlar ülkesinin Hindistan'dan Budapeşte ve Hindu rahipler gelmiş. Yılan zehrinden yapılan ilaçlar getirmişler, olmamış. Haber Arap ellerinde de gitmiş. Uçan halılar üstündeki büyücüler ve sihirbazlar gelmiş ama olmamış. Onlar bile şifa bulamamışlar. Son çare olarak Ani Kralı'nın hekimbaşı, kahini ve sihirbazı bir araya gelmişler. Büyücünün camdan sihirli kürelerine bakmak istemişler. Cam küre Ani Kralı yeraltı ülkesinin kraliçesi Şahmeran'a her derde deva yüreğini yerse şifa bulacağını söylemiş. O günden sonra kralın tellalları bu, bu haberi ülkenin dört bir yanına iletmişler. Şahmeran'ın yanında söyledi ve bulana armağanlar verileceğini duymuşlar. Haber Bostanlar Deresi'nde yaşayan Bozok'un kulağına kadar gelmiş. Ama Bozok bu sözlere aldırış etmemiş. Kimseye de bir şey söylememiş. Aradan aylar geçmiş. Bir gün Bozok Bostanlar Deresi'nde arkadaşlarıyla gezerken küçük bir yılan görmüş. Arkadaşlarından ayrıldıktan sonra yılanı nereden alıp yılanı yerden alıp okşamaya başlamış. O an yeraltı ülkesinde bıraktığı sevgilisi Şahmeran aklına gelmiş. Elinde olmadan eski aşkını küçük yılana sevgi dolu sözlerle uzun uzun anlatmış.
Bozok'un arkadaşlar bu durumdan şüphelenip onu yılan ile konuşma aran, aralarındaki konuşmayı gizlice dinlemişler. Ertesi gün haberi alan Ani Antik Kralı e, hemen Bozok'u huzuruna çağırmış. Şahmeran'ın yerini göstermesini istemiş ama Bozok Şahmeran'ın yerini söylememiş. Ani Antik Kralı ısrarına devam edip Bozok'u günlerce tehdit etmiş, işkence etmiş olmamış. Bir sandık altın verip etmiş olmamış. Ama kral hazinesini Bozok'un dili çözülmüş. Daha fazla direnmeden Şahmeran'ın yerini söyleyivermiş. Kralın cellatları Bozok ile beraber Bostanlar Deresi'ndeki karanlık kuyuya gidip açılan delikten sessizce içeri girmişler. Nöbet bekleyen yılanlara görünmeden muhtemelen sarayında umutsuzca tek başına sevdiğini bekleyen Şahmeran'ı bulmuşlar. Bozok'u karşında gören Şahmeran önce çok sevinmiş. Sevgi dolu yüreği göğüs kafesinden fırlayacakmış, fırlayacakmış gibi olmuş. Ama yürekten gelen sevinci uzun sürmemiş. Sevdiğinin yanında iki iri kıyım cellatları görünce ihanete uğradığını anlamış. Hemen anlamış. Adeta yıkılmış. Bozok'a dönüp titrek bir sesle, kalbimin sahibi, yaşamımın anlamı Bozok, kutsal ülkemin yerini kimseye söylemeyeceğini yemin etmedin mi? Kalbimi sana vermedim mi? Seni sevmedim mi? Aklını nasıl çeldiler? Neden aşkımızı ihanet ettin? Seni beklerken neden cellatlarımla geldin? Bu ithamlar karşısında hatasını anlayan Bozok tek bir söz bile söylemeden başını öne eğmiş ve öylece kala kalmış. Şahmeran, Bozok'a olan sadakati ve aşkını karşılık olduğundan gördüğü büyük ihanet karşısında bütün direncini kaybetmiş. Hiç yaşlanmayan Şahmeran'ın yüzü solmuş, yaşam umudunu yitirmiş, sarı saçları ceylan gözlü yüzünü kocaman vücudu arasında umutsuzca gizlemiş. Böylece ölümünü beklemeye başlamış. Ani kralının cellatları Şahmeran'a karşı koymayan iri bedeni sıkıca bağlayıp kimseye görünmeden yeryüzüne çıkarmışlar. Yerin yedi katı altında som altından yapılmış sarayında kaşınan Şahmeran'ı yeraltı ülkesinin yılanları her yerde aramaya başlamışlar. Ama onu bir türlü bulamamışlar. Ani'nin Bostanlar Deresi'nde bakan Polatoğlu Kilisesi'nin siyah merdivenlerinin yanı başındaki uçurumun kenarına Bozok'un gözleri önünde Şahmeran'a karşı koymayan koca bedeni yere yatırmışlar. Bozok Şahmeran'ın yaptığı ihaneti geç de olsa anlamış. Ama iş işten çoktan geçmiş. Defalarca Şahmeran'ı kurtarmak için cellatlara karşı koymuş ama nafile. Olacakları bir türüngen cellatları Bozok'a aldırmadan Şahmeran'ın ölümü beklemeden göğüs kafesini kesip kanlar içinde kilik ve şifa dolu yüreğini çıkarıp götürmüşler. Bozok, Polatoğlu Kilisesi'nin temel taşlarının yanı başında yatırılan Şahmeran'ın can çekişen bedenini karşısında daha fazla dayanamamış, hele bir de cellatlar kanlar içindeki bedeni uçurumdan aşağı atınca oracıkta deliye dönmüş, aklını yitirmiş. Bostanlar Deresi'nde Dönüp şuursuzca "Şahmeran, Şahmeran" diye havada çıktığı kadar bağırmış. Bu ses o kadar güçlüymüş ki adeta yer gök inlemiş. Bostanlar Deresi'nin karşı yamacında bile defalarca yankılanmış. Yankılanan ses göğün yedi kat üstüne gök tanrılarına kadar ulaşmış. Bağırmadan bitap düşen Bozok ardından kendini uçurumdan aşağı atmış. Bozok'un kayara düşen bedeni paramparça olunca yüreği yerinden fırlayıp toprağa düşmüş. Şahmeran'ın yılanlarından biri tahtı üzerindeki Bozok'un yüreğini yutmuş. Bu yılan Şahmeran'ın ölünce ölümsüz ruhunun geçtiği dişi yılanmış. Bozok cennetteki Şahmeran'ın yanına mı gitmiş yoksa cehenneme mi bilinmez. Ama Bostanlar Deresi'nin kartalları ve kuzgunları Bozok'un cansız bedeni üstünde uçmaya başlamışlar. Olur ya bir gün Ani Antik Kenti'ne yolu düşerse de yerde küçük bir yılan görürseniz onu sakın dokunmayın. Onu da Şahmeran gibi öldürmeyin. Kim bilebilir ki o küçük yılan Bozok'a olan aşkına karşılık canice öldürülen yeraltı ülkesinin iyi kalpli kraliçesi Şahmeran arıyordur. Salıverin, bırakın gitsin. O günden sonra Şahmeran efsanesi İpek Yolu boyunca kulaktan kulağa yayılmış. Her derde deva olan yüreği ile Şahmeran aklın, sevginin, sadakatin, şefkatin, dürüstlüğün ve bereketin sembolü olmuş. Bozok da ihanetin. İyi günler dilerim efendim.